Güveçler var ya, kara fırın güveci. O.
Hangi güveç abi?
Lan oğlum güveç yok mu işte fırına attığımız?
Fırına sokulan şeyi diyorsun değil mi?
Ee, o işte.
He.
Onun altına etleri koyacaksın önce. Sarımsak oğlum biberden sonra etin üstüne.
Domates. Abi biber atınca sen acı oluyor ama.
Yaylacı.
Oğlum bir susun, bir susun.
Niye abi?
Oğlum bak bir dur anlatayım ya.
Bir susun, bir şey anlatacağım ya, bir susun ya. Tuhaf bir şey oldu. Böyle ben baygınken, ameliyattayken gerçekle hayal arası bir yerdeydim. Anlatabiliyor muyum?
Gerçekle hayal arasında bir yer mi? Nere ki abi?
Yani işte ne gerçek ne hayal.
Ne o zaman?
Ya şimdi bunu mu konuşalım oğlum burada? Benim nerede olduğumu mu konuşalım? Neyse işte dur. Sonra böyle o kargaşada ben buraya getirildiğim esnada yani böyle bir kız gördüm ama böyle dünyalar güzeli yani. Melek gibi bir şey.
Allah Allah.
Ben de öyle dedim. Allah Allah dedim. Dünyalar güzeli ya. Bana yardım ediyor, ilgileniyor. Alacak dedim, beni götürecek. Ölüyorum sandım ya. Böyle ışığa doğru gideceğiz sandım. Ne gülüyorsun oğlum?
O melek değildi oğlum.
Neydi o?
Abi biz çok acıktık artık. Ne yiyeceğiz ya?
Sen ne zaman doydun ki zaten ya?
Ay gırtlağınıza ya.
Doymuyor. Laf ya.
Falan bir şey alın.
Burada bir şey beş tane muz yedi konuş. Meyve diyorum beş tane muz
Kardeşim alt tarafı karnım aç dedim ya. Bu kadar şeye gerek var mı ya?
Beyler, şş, beyler, beyler. Bilmem farkında mısınız ama burası bir hastane. Bu kadar gürültü yapılmaz. Dışarı alalım sizi lütfen.
Pardon. Kusura bakmayın. Bunun yüzünden oldu da ne olduysa. Ondan dolayı kusura bakmayın.
Buydu işte.
Bu değil mi?
Ya sessiz olun oğlum hadi lan. Affedersiniz doktor hanım. Oğlum şuna kantinden bir şeyler alın ya.
Abim benim.
Evet, nasılız bugün?
İyi. İyiyiz bugün.
Şöyle bir bakalım aramıza. Güzel. Tamam. Ciddi bir enfeksiyon görünmüyor. Yalnız sinirler zarar görmüş. Biraz duyu kaybı olabilir ama hallederiz. Ne oldu? Niye bakıyorsunuz? Öyle bir şey mi oldu?
Siz... Siz doktorsunuz yani.
Evet. Bunun için maaş bile alıyorum.
Yok estağfurullah. Ee, ben sizi melek zannettim de.
Nasıl?
Ya işte yanlış anlamayın. Yani o kargaşada ben buraya getirildiğim esnada sizin yüzünüzü hatırlıyorum ve
Ve?
işte ben sizi rüya zannettim.
Bu da bir şey mi? Anestezide neler duyuyoruz biz, değil mi? Yok Cihan Bey, yaşadığınız bir rüya değildi. Sizin durumunuzda kabus demek daha doğru olur sanırım. Ama geçti. Ciddi bir şey atlattınız.
Çok şükür.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.